Bildiğiniz tüm kremlerden farklı, bildiğiniz tüm serumlardan daha etkili. Urav Komple Cilt Bakım Seti tanışın. Değişimi ve farkı sizde yaşayın. Urav gündüz kremi ve Urav gece serumuyla kusursuz güzellik dönemi başlıyor. Hem gece hem gündüz 24 saat boyunca komple ve yoğun bakımla cildiniz korunacak, onarılacak, parıldayacak. Her sabah bir miktar Urav gündüz kremi ile güne hazırsınız. Tüm dış etkenlere karşı artık cildiniz gün boyu koruma altında. Gün boyu nemli, gün boyu taze, gün boyu canlı. Urav gündüz kremi ile cildiniz süresiz nefes alıyor. Geceleri yatmadan 2 damla Urav gece serumuyla cilt onarımı başlıyor. Gündüzleri yorulan cilde yoğun gece bakımı sağlayan serum, yavaşlayan cilt metabolizmasını hızlandırıyor. Hücrelerin bölünmesini sağlarken onarıma geçiyor. Urav komple cilt bakım seti, gündüz kremi ve gece serumu Uravcom.tr ve tüm eczanelerde.